Evet, dosyanın boyutunu arkadaşlar FileUpload nesnesiyle dosyamızın boyutunu göstermek için yine uygulamamızın üzerinde devam ediyoruz. Şimdi tekrar geliyorum. Yüklenen dosyanın özelliklerini göster butonumu tıklayıp şuradan arkadaşlar tekrar bir artı deyip şu artıyı hatta aşağı indirelim. Şuradan devam edelim. Artı sevgili arkadaşlar. Yine bir e, ne açıyorum? E, tırnak işareti açıyorum. Bu sefer yüklenen dosyanın yüklenen dosyanın boyutu diyelim arkadaşlar. Biliyorsunuz boyutunu hesaplayacağız. Şimdi boyut arkadaşlar bize byte olarak gösterir. Siz bunu daha sonra arkadaşlar çeşitli işlemlerle biz bu byte'ı artık e, kilobayta, e, megabayta, gigabyte türünden yazacağız arkadaşlar. Yüklenen dosyanın boyutu diyorum. Buradan sevgili arkadaşlar e, yine artı ne diyorum? Yine FileUpload bir nokta yine posted file özelliğinin arkadaşlar nesini kullanacağız? Content length özelliğini arkadaşlar. Content length, length yani genişliği, boyutu demek arkadaşlar. Üzerine geleyim. Bakın ne yazıyor? Content length get arkadaşlar özelliğini ne yapıyor? In bytes. Bakın şuradan tekrar göstereyim. Şuradan arkadaşlar üzerine geldiğinizde bakın byte cinsinden yani gets alıyor. Ee, yani yüklenen bir dosyanın boyutunu ne cinsinden? In bytes yani byte cinsinden ne yapıyor? Almaktadır. Ee, yani bize değerini vermektedir. Burada content e, length diyorum arkadaşlar. Ve artık biri kullanmaya gerek yok. Neden? Çünkü ben üç e, satırda göstereceğim. Zaten diğer satırlarda bir iki özelliğini ne yaptım? Kullanmış oldum. Şimdi dosyamı kaydedip arkadaşlar dosya boyutuna bakalım. Derliyorum şu anda. Derledim. Herhangi bir dosya seçimi arkadaşlar. Örneğin birincisi adsız e, P N G dosyamı seçtim. Aç dedim arkadaşlar. Bakın şuraya e, file name ismiyle, dosya ismiyle geldi buraya. Yüklenen dosyanın özelliklerini göster dedim. Bakın birincisi ne oldu? Yüklenen dosyanın adı neymiş arkadaşlar? Adsız P N G. Yüklenen dosyanın türü image P N G. Yüklenen dosyanın boyutu sevgili arkadaşlar. Bakın kırk yedi bin altı yüz kırk yedi.
Gösterdi. Yani bunun kaç byte'dır, yani, e, kaç byte'dır arkadaşlar? kırk yedi bin altı yüz kırk yedi byte'dır. Şunun sonuna hemen şöyle bir şey de ekleyelim. Artı yine tırnak işareti bytes diyelim. Byte diyelim arkadaşlar. Yani çünkü içeriği arkadaşlar boyutu kişi ne yapabilir? Bilmeyebilir arkadaşlar hangi cinsten falan. Biz onun cinsini de bu şekilde yazalım. Şimdi dosyamı seçiyorum. Adsız dosyamı seçtim. Özelliklerini göster dedim. Yüklenen dosyanın adı adsız P N G. Yüklenen dosyanın türü image P N G ve yüklenen dosyanın boyutu arkadaşlar ne oldu? Ee, kırk yedi bin altı yüz kırk yedi byte oldu. Şuraya da bir boşluk ekleyeceğim. Biz boşluğu arkadaşlar tırnaktan sonra bırakırsak yeterlidir. Şöyle şu kısma gelip arkadaşlar şuraya bir boşluk, tamam, düzelecek o kısımda. Tekrar çalıştırayım. Tam çalış-, çalışılır yani hatasız haliyle. Dosya adsız dosyası seçtim. Bakın dosyanın adı, türü ve dosyanın boyutu bu. Şimdi diğer dosyayı seçelim arkadaşlar. Bakalım bunun boyutu kırk yedi bin altı yüz kırk yedi. Aklınızda tutun. İndir JPEG dosyasını seçtim. Özellikleri gösterdim. Bakın bununki yaklaşık nedir? Ee, sekiz yüz byte falan daha fazladı. O dokuz bin altı yüz bir şeydi. Bu ise on bin üç yüz yetmiş dokuz byte'dır arkadaşlar. Bakın hep ne yaptık? Resim dosyası seçtik. Bir de arkadaşlar Excel dosyası seçelim. Bakalım orada ne diyor? Bakın şurada bir Excel dosyası arkadaşlar. Ee, seçtim. Aç dedim. Bakın özelliklerini göster dedim. Bakın dosya ismi işte Müslüm Öztürk Bilgisayar Bölümü Öğrenci Durum Tespit Formu arkadaşlar. X L S'ymiş. İşte dosyanın ismi ve dosyamızın arkadaşlar, e, uzantısı. Bakın yüklenen dosyanın türü neymiş arkadaşlar? Application V N D nokta Microsoft tire Excel'miş arkadaşlar. Boyutu ne kadarmış? kırk bir bin dokuz yüz seksen dört byte'mış arkadaşlar. Şimdi tekrar dosya seç diyelim. Bu sefer bir P D F dosyası seçelim arkadaşlar. Şöyle bir P D F, ee, ne yapalım? Bir P D F dosyası. Örneğin ne olsun? Bilgisayar donanımı Donanımı P D F diyelim arkadaşlar. P D F dediğinizde bize direkt P D F türünde dosyalar gelecektir. Bir tane P D F dosyası şöyle masa üstüme indireyim. Şöyle masaüstü donanım arkadaşlar. E, kaydet diyelim. Şunu e, masaüstü donanım diye kaydettim. Şurayı kapatayım. Tekrar geleyim arkadaşlar. E, şuradan programın çalışılabilir haline. Şimdi sayfamı yenileyim. Şöyle dosya seç diyoruz arkadaşlar. Ee, neydi ismi? Donanım. Bakın buraya geldim arkadaşlar. Ee, donanım kısmını seçtim. Aç dedim. Yüklenen dosyanın özelliklerini göster dedim arkadaşlar. Ne oldu? Burada yüklenen dosyamın bakın ismi donanım nokta P D F. Yüklenen dosyanın türü application, bakın P D F arkadaşlar. Bu isim bize lazım arkadaşlar her zaman. Yüklenen dosyanın boyutu da otuz, e, pardon, e, şöyle üç elli üç elli ayıralım. üç milyon altı yüz yirmi altı bin beş yüz yirmi beş byte'tır arkadaşlar. Yüklenen dosyanın boyutu e, üç milyon altı yüz yirmi altı bin beş yüz yirmi beş byte'tır. Şimdi bu uygulamada son özelliğimizi yapalım arkadaşlar. Son işlemimizi yapalım. Şimdi diyelim ki arkadaşlar dosyanın boyutu byte değeri çok yüksek gösterecektir. Biz byte değerini ne yapacağız arkadaşlar? Ee, yani megabyte cinsinden. Şimdi günümüzde bir dosyanın boyutu megabyte olarak genelde biz tanımlarız. Bunu megabyte'a çevirelim arkadaşlar. O zaman şunun altına bir satır daha ekleyeyim sevgili arkadaşlar. Alta alta ineyim. Artı bu sefer e, dosyanın hatta altta değil yanına yazalım. Arkadaşlar şöyle geleyim geri geri. Şöyle yanına yazalım arkadaşlar. Ne yazacağım? Ee, bir de şey özelliğini arkadaşlar. Byte e, şey değerini. Şöyle bir boşluk. Hatta şöyle değil. E, bir tire koyalım bu araya. Yani şu kadar byte arkadaşlar. E, şimdi bunu biz e, string diyelim arkadaşlar. String s eşittir. E, şu değeri Alalım. Artı arkadaşlar şu değeri nokta sıfır sıfır ile birleştirelim arkadaşlar. Şöyle olsun. Bu değerimiz e, çünkü şey kabul etmediği için ikincisi, iki, ikisini response write diyelim. Şimdi C'yi e, yükleyelim bakalım e, bize virgüllü şeklinde o değeri verecek mi? Evet, sıfır nokta e, ne oldu? sıfır sıfır. Tabii şunu pasif etmem lazım. Şu hataya sebep verebilir arkadaşlar. Şöyle hatta şurayı da ilk başta pasif edelim. Yani sadece şunu şu anda yansıtsın. E, şuradan bir dosya seçmemiz lazım. Onu da seçmedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın dosyamızı ne yaptı? Virgül, yani ama şöyle virgüllü tanımlamak arkadaşlar. Dosyamızı bu şekilde tanımladık. Şimdi gelebiliriz arkadaşlar şuraya. Şu kısmı sileyim. Yani önce bunu şu şekilde virgülle çevirdim. Sonra double boyut dedim. Convert to double arkadaşlar. Ee, nedir? S'yi sadece alayım. Şurası S arkadaşlar. S değerini alalım. Çünkü burada string'di. Direkt şu değere böldüm. Bakalım şu değerimiz arkadaşlar şu anda virgüllü yani boyut nokta to string e, şey olarak gösterecek mi? Ona bir bakalım. Daha sonra kodda arkadaşlar bir dosya seçelim. Yine donanım dosyasını seçelim. Evet arkadaşlar, bakın üç yüz kırk beş virgül işte seksen beş şeklinde ne yaptı? Boyutu var arkadaşlar. Bakın şurada boyut doğru gösteriyor. Şurada bakın hala üç gösteriyor. Yani normalde bu üç nokta üç buçuğa yakın, yani pardon yani üç yüz kırk beş arkadaşlar e, megabaytken burada üç gösteriyor. Demek ki bu yanlış arkadaşlar. Şimdi kapatalım burayı. Son olarak gelip şurayı düzenleyelim. Yalnız şurada arkadaşlar bakın response write'dan tekrar gösterelim. Ee, aşağı taraf şu anda görmeyelim normal şeyden. Bakın donanım e, seçtim, aç dedim. E, ne oldu? üç yüz kırk beş virgül arkadaşlar, virgülden sonra sadece iki tane yani seksen beşi göstersin. Şu değerleri göstermesin, yani şu e, uzun değerleri. Onun için de arkadaşlar buraya şu ifadeyi yazabilirsiniz. Tırnak işareti içerisinde sıfır nokta kare kare. Bu yani şöyle, yani şu türden noktadan sonra iki tane kare olsun demek iki basamak olsun. Siz bu kare sayısını üç yaparsanız üç virgülden sonra üç basamak gösterir. dört yaparsanız dört basamak, beş yaparsanız beş basamak. Yani her kare arkadaşlar bir basamak değerini göstermektedir. Tekrar çalıştırıyorum sevgili arkadaşlar.
Şimdi bir dosya seçtim. Bakın donanım dosyasını özelliğini göster. Bakın üç yüz kırk beş virgül seksen beş nedir? Megabyte. Artık bu dosyamı arkadaşlar ben şurada da doğru bir şekilde gösterebilirim. Şimdi gelelim arkadaşlar. Şurada biz boyutu şu kısma dönüştürdük. Artık şu kısmı şurada ne yapabiliriz? Yansıtabiliriz arkadaşlar. Gelelim şuradaki şu boyut değerini artı boyut nokta to string deyip arkadaşlar, hatta orada bir değeri atadık mı hiç? Ee, hayır, atamamışız. Ee, o zaman e, tam o değeri aldık. Tamam. Boyut nokta to string deyip arkadaşlar şuradan sıfır nokta e, kare kare diyelim. Şöyle arkadaşlar. Evet. Şu anda arkadaşlar düzgün çalışacaktır. Şu kısmı artık kaldırabilirim arkadaşlar. Benim işime yaramayacak. Kaldırdım. Şimdi dosyamı çalıştırıyorum. Her yerde arkadaşlar artık dosya düzgün bir şekilde megabyte olarak ve virgülden sonra iki basamak göster. Bak şu anda arkadaşlar hiçbir şey yok. Bir dosya yüklü olmadığı için. Tekrar dosya seç diyorum. Donanımı seçtim. Ne yaptı arkadaşlar? Şurada üç megabyte dedi. Ee, bunu o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, string'e çevirip direkt buradan herhalde bu boyutu algılamadı. Şöyle kontrol X diyelim. S, evet, şunun boyut hep bizimki arkadaşlar, bir saniye kontrol Z, şurada boyut B harfi değil küçük B olacak arkadaşlar. Ee, biz burada çünkü küçük B tanımlamışız. Biz diğerinden büyük B olarak gö- görüldü. Tekrar bir çalıştıralım sayfamızı. Bir dosya seçelim yine. Evet arkadaşlar, şu anda işte dosyanın adı donanım P D F, application P D F, dosyamızın boyutu arkadaşlar neydi? Bu şekilde. Başka bir dosya seçelim. Şu anda adsız dosyasını seçelim. Bakın arkadaşlar bu nedir? dört nokta elli dört megabayt olarak gösterdi. Yani e, boyutu arkadaşlar kırk yedi bin altı yüz kırk yedi, dört nokta elli dört megabayt. Başka bir dosya seçelim. Örneğin indir dosyasını.
Boyutu bakın sıfır nokta doksan dokuz megabayt, yani yaklaşık e, bir arkadaşlar e, megabayta tekabül eden bir yapı olarak karşımıza geldi. Evet arkadaşlar, e, bugün e, bu dersimizde şu ana kadar e, bir dosya yüklerken dosyanın adını, dosyanın türünü ve dosyanın boyutunu da bu şekilde göstermiş olduk. En sonunda ne yaptık? Bu dosyanın boyutunu ve boyutunu arkadaşlar işte byte cinsinden boyutunu megabayta e, çevrilmesini göstermiş olduk.